Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde peyzaj amacıyla on beş kökle başladığı üretimi on beş bin köke ulaştıran belediye, lavanta tarlalarından elde ettiği ürünleri yurt dışına pazarlamaya hazırlanıyor. Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven'in talimatıyla peyzaj için iki bin on beş yılında ilçede on beş kök lavanta ekimi yapıldı. Kokusu ve görüntüsüyle ilgi çeken lavantanın zaman içerisinde ekim alanı üç yüz seksen dekara, üretimi de on beş bin köke ulaştı. Lavanta tarlaları kurulan ilçede bu üründen elde edilen lavanta yağını pazara sunan Afşin Belediyesi yedi ülkeye de ihracat yapmayı planlıyor.
Lavanta aslında peyzaj amacıyla ürettiğimiz bir bitkiydi. Fırsatları, çiftçi için doğurduğu fırsatları, ilçe ekonomisi için doğduğu fırsatları gördükten sonra proje haline getirdik. Hem turizm içeren, kadın istihdamını içeren, akıllı tarımı içeren ve kırsal kalkınmayı içeren projemiz hayata geçti. Yakın gelecekte yedi ülkeye kendi markamızla ihraç eder hale geleceğimizi düşünüyorum. Ee, çalışmalar onu gösteriyor.